Şu çevirmeyi görüyor musun? Geçebilir misin tekerde?
Ya oğlum çek.
Bodrum'da arkadaşıyla iddialaşıp polis ekiplerinin önünden tek tekerle geçen motosiklet sürücüsü üzerinde yaklaşık yirmi paket uyuşturucu maddeyle kıskıvrak yakalandı. Tutuklanarak cezaevine gönderilen gence yaklaşık yüz on bin lira trafik cezası kesildi. O H isimli motosiklet sürücüsü Ortakent'te uygulama yapan polis ekibinin önünden tek teker geçme konusunda arkadaşıyla iddiaya girdi. Motosikletine binen sürücü yoğun trafiğin olduğu bölgeden tek tekerle geçti. O anları da sosyal medya hesabından paylaştı. Polis ekipleri trafik güvenliğini tehlikeye düşüren şahsın yakalanması için çalışma başlattı. Sürücünün Turgutreis'e gittiğinin belirlenmesi üzerine jandarmaya da bilgi verildi. Jandarma Turgut Özal Caddesi'ndeki sürücüyü kıskıvrak yakaladı. Yapılan aramada O H adlı sürücünün üzerinden yaklaşık yirmi paket uyuşturucu madde çıktığı öğrenildi. Gözaltına alınan sürücüye plakasız ve ehliyetsiz motosiklet kullanma, abart egzoz, trafik güvenliğini tehlikeye düşürme ve uyuşturucu madde etkisinde araç kullanma suçlarından toplam yüz on bin lira trafik cezası uygulandı. Karakoldaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Şu çevirmeyi görüyor musun? Geçebilir misin tekerde?
Ya oğlum çektiğim videolara bak, senin sorduğun soruya bak ya.
Emo geçebilir mi?
Yemem.
Yemez değil mi? Hadi oğlum.
Tek sen geçme.
Hadi geç. Erkek sen geç.
İzle. İzle.
Hadi.